Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki farklı çeşitte kahve, bir adet çikolatalı süt, bir adet de tek içimlik, tek kişilik bir limonata yapacağız. Hadi başlayalım. Evet, ben öncelikle White Chocolate Mocha ile başlamak istiyorum. Öncelikle size malzemeleri söylüyorum. Hemen not alın. Öncelikle bir bardak kadar süt, biraz beyaz çikolata, biraz granül kahve. Bu isteğe bağlı. İsterseniz hiç koymayın. Birazcık da şeker. Ve bir French press, bir tane de soyacak. Pardon, bir tane daha şey unuttum. Ve sıcak su, ama kaynar olmasına gerek yok. Sıcak olursa yeter. Hadi başlayalım. Evet, öncelikle granül kahvemizi demlemekten başlayalım. Hemen granül kahvemizden. Ben az sevdiğim için bu kadar koyuyorum. Bir dakika. Siz daha çok da koyabilirsiniz. Ben az seviyorum. Şimdi bunun ağzına kadar şu şekilde sıcak suyumuzdan, ama kaynar değil, sıcak. Şu şekilde. Bunu da bunun içine döküyoruz. Birazcık döktük. Evet, şimdi bunu karıştırıyoruz. Bunu siz çay kaşığıyla yaparsanız daha iyi olur. Şimdi bunu şöyle köşeye alıyorum. Orada dinlensin. Şunu da içine bırakalım. Şimdi French press'te yardımıyla sütümüzü bunun içine boşaltacağız ve köpürteceğiz. Oh, çıkaramadım arkadaşlar. Bunu şu kadar koyacağım. Bu kadar yeterli. Bunu kapatalım. Arkadaşlar, ben videoda sıkılmanızı istemediğim için bunu yaparken size göstermeyeceğim. Şu şekilde bunu köpürteceğiz. Bunu köpürttükten sonra görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi ben sütü köpürttüm. Şimdi beyaz çikolatamı rendelemekle başlayacağım. Devam edeceğim. Şu şekilde açıyorum. Bunun bir parçasını yapacağım. Şunu hemen şu kenara koyayım. Ben bunu soyacakla yapıyorum. Bu şekilde. Arkadaşlar, benim bunu ben yaptım, yani rendeledim. Ama benim çikolatam çekim sırasında birazcık erimiş. Sizinki buzluk, yani dolaptan yeni çıkmış olursa daha iyi olur. Şimdi buna Evet, öncelikle şu kahvenin içine şunları, beyaz çikolatamı dökerek beyaz çikolatayı kahvenin içinde eritiyorum. Bu şekilde karıştırarak. Arkadaşlar bir dakika, ben çay kaşığı alacağım çünkü bununla sıyırayım. Karışılmıyor, karıştırılmıyor. Bunları rahat rahat karıştıralım. Bu şekilde. Bakın rengi açıklaşıyor. Evet, bu oldu. Şimdi öncelikle bunun içine sütümüzü dökeceğiz. Bu arada ben bunu yaptım. Bu şekilde bunu. Oh Allah. Ay. Wow. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ay. Şimdi bunu dökeceğiz içine. Bu şekilde. Arkadaşlar ben elimle döküyorum şu anda. Bunu sıyırıyoruz. Kaşıkla sıyırılmıyor. Evet. Tamam, bunu şuraya alalım. Bunu döküyoruz. Evet, şunu kaşık yardımıyla iyice sıyırıyorum. Söyleyemedim. Bunun içine süt dökeceğiz. Ben bunun içine dökeceğim. Ki içindeki köpükleri alsın. Bu kadar yeter. Çok azıcık döktük. Şimdi bunu tekrar şöyle. Evet. Ay. Bu da hazır. Hemen şöyle elime sileyim. Şimdi arkadaşlar bunu, kahvemizi bunun içine dökeceğiz. Hemen. Evet, çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi döktük. Şöyle de dökelim. Çok güzel bir görüntümüz oldu. Bu şekilde kahvemiz hazır. Arkadaşlar ben teminki White Chocolate Mocha'ya şeker koymadım. Çünkü size malzemelerde şekeri saydım ama aklıma sonradan geldi. Beyaz çikolata şekerli olduğu için biz şeker koymuyoruz. Ama tabii siz daha şekerli istiyorsanız şeker koyabilirsiniz. Şimdi Ice Coffee Latte'ye geçelim.
Arkadaşlar bunun adı Ice Coffee Latte. Normalde bunu yazın buzla yapmamız gerekiyor ama şu anda daha ilkbahar kış olduğu için biz bunu buz yerine soğuk suyla yapacağız. Hadi geçelim. Şimdi hemen malzemeleri size sayıyorum. Öncelikle aslında teminkilerle aynı. Yine bir bardak süt, birazcık sıcak su, biraz granül kahve. Bu da yine isteğe bağlı birazcık şeker. Hemen yapmaya geçiyoruz. Evet, yine teminkinin aynı işlemleri yapacağız. Yine hemen kahvemizi demleyeceğiz. Bu kadar yeterli. Hemen koyuyorum. Bu sefer 2 kaşık koyacağız. Evet, hemen granül kahvemizi koyduk. Bu sefer ben 2 kaşık şeker koyuyorum. Bu birinci şekerimiz. Bu da ikinci şekerimiz. Evet, hemen koyduk. Bu sefer şeker birlikte kahve demleyeceğiz. Hemen şunu kapatayım. Şimdi yine bunu ağzına kadar koyuyoruz. Benim suyum bu kadar geldi ağzına kadar aslında. Evet, bunu döktük. Şimdi çay kaşığıyla karıştırıyorum. Evet, karıştırıyoruz. Evet, şimdi bunu bir kenara alalım. Bardağımızı alalım. Arkadaşlar ben bunu köpürtmeyeceğim sütümü. Tabi siz isterseniz köpürtebilirsiniz. Hemen sütümü döküyorum buna. Arkadaşlar sütü dökerken kameranın şarjı bitti. Diğer kameraya geçtik. Ben o sırada sütü dökmüştüm. Şimdi hemen kahvemizi içine döküyoruz. Kaldığımız yerden devam. Hemen kahvemizi de içine döküyoruz. Woohoo! Evet arkadaşlar, eğer yaz olsaydı bunun içine birkaç küp de buz atacaktık. Ay. Şimdi bunu karıştıracağım ki rengini alsın. Evet arkadaşlar, Ice Coffee Latte'miz de hazır. Evet, şimdi üçüncü tarifimize geçtik. Limonata. Bunun için malzemeleri hemen sayıyorum. Biraz şeker, bir adet limon ama biz limonumuz çeşme limon olduğu için bayağı sulu. O yüzden biz yarımını kullanıp diğerini de yarısını kullanacağız. Limonun bir adet de limon kabuğu bu şekilde rendeledik ama beyazı gelmeyecek. Ona dikkat etmelisiniz. Bir adet sıkacak. Bir bardak su. Bunu siz içeceğiniz bardağa göre ayarlayın. Hemen yapmaya başlıyoruz. Öncelikle limonları sıkacağız. Dediğim gibi ben bir yarısını sıkacağım. Diğer yarısını da yarısını sıkacağım.
Hemen. Evet, sıktık bunu. Şuraya koyayım. Bunun da gerisini sıkacağız. Allah. Biraz daha. Evet, bunun yeterli bu kadar. Şimdi dur. <clears throat> Evet, bunu şimdi bir kenara alalım bir. Şimdi bu rendelediğimiz kabukları, limon kabuğunu şeker ile ovacağız. Ben öncelikle buna bir kaşık şeker koyuyorum. 2 kaşık. Bu kadar koyacağım. Ben çok fazla şekerli sevmiyorum. Siz bunu ayarlayabilirsiniz. Bunu şimdi arkadaşlar suyu çıkana kadar yapacağız. Bu arada arkadaşlar yan tarafımızda düdüklü çalışıyor. Ses geliyorsa özür dilerim, kusura bakmayın. Ben bunu şimdi elimle yapacağım. İyice olsun. Bunu şuraya koyayım. Bunu elimle suyu çıkana kadar şu şekilde ovuşturacağım ki anında çıktı ama bayağı böyle ovuşturacağız. Evet, gördüğünüz gibi bunun suyu çıktı. Çok gözükmüyor suyu ama bayağı çıktı. Şimdi bunun içine limon suyunu ekliyoruz. Şunu şuraya alayım. Bu şekilde bu limon suyunu elinize doğru yaparsanız, siz elinize yapacaksanız ki elinize yapmalısınız. Elinizdeki şey de bunun içine şu şekilde geçsin. Şimdi bunu da birazcık karıştırıyorum. Evet, şimdi ben bunu gördüğünüz gibi karıştırdım. Şimdi bunun tadına baka baka suyu ekleyeceğiz ama ben eklemeden önce bir elimi yıkamak istiyorum. Evet, elimi yıkadım geldim. Hemen kaşığımı da şuraya koyacağım. Kaşıkla tadarız. Hemen bundan yavaş yavaş ekleyerek arada bir karıştırın. Şimdi tadına bakacağım bir. Şu şekilde ekledik. Benimkinin yarısı dışarı gitti ama. Şimdi bir karıştırıp evet tadına bakıyorum. Birazcık daha şeker ekleyebiliriz. Yeterli bence. Tamam. Tekrar karıştırıyorum.
Bence arkadaşlar bu gayet güzel oldu. Şimdi bunu süzerek bardağa ekliyoruz. Hemen bir süzgeç alayım. Arkadaşlar ben şu anda süzgeç bulamadım. Güzel. Ben süzgeçli huni kullanacağım bunun için. İçinde süzgeç var. Bunu güzelce buraya oturtturduktan sonra dikkatlice bunu içine döküyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kaşıkla bunun içine bastıracağım. Durdursana bir. Evet arkadaşlar, bu doldu. Hemen şunu buraya koyayım. Hatta birazcık daha arttı. Limonatamız da hazır. Tarif 4. Evet arkadaşlar, şimdi çikolatalı tarif 4. Evet arkadaşlar, şimdi çikolatalı süt yapacağız. Çikolatalı süt için malzemeleri hemen sayıyorum. Öncelikle 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı kakao, 1 çay kaşığı nişasta dolu dolu olacak. Yani ne kadar hangi fincanda içecekseniz o kadar süt. Bir adet de cezve bunu pişirmek için. Piştikten sonra da içine birazcık tereyağı koyacağız ama çok fazla koyarsanız üstüne tortu oluşturur. O yüzden azıcık koyacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle cezvemizin içine şeker koyacağız. Bir tatlı kaşığı. Hemen. Sonra bu ikisini atacağız. Ben bunu böyle hazırlamıştım önceden. Hepsini dökeceğim. İnşallah ortalığı batırmam. İnşallah dökmem arkadaşlar. Birazcık döküldü ama olsun. Bunu da yaptık. Şimdi dediğim gibi ne kadar hangi bardakta içecekseniz o kadar süt. Bunu da hemen içine koyuyorum. Bir karıştıralım. Arkadaşlar bunun tortu kalmayacak şekilde, tortu kalmayana kadar karıştırıyoruz.
Arkadaşlar ben bunu karıştırdım. Bunu şimdi ocağa koyacağız. Kıvam alana kadar falan orada ısıtacağız. Sonra dediğim gibi içine azıcık tereyağı koyacağız. Ben oraları göstermeyeceğim. Çok fazla videonun uzamasını istemiyorum. Bardağa koyarken birlikteyiz. Arkadaşlar tereyağından bu kadarcık koyuyoruz. Dediğim gibi çok az koyuyoruz. Evet arkadaşlar biz bunu yaptık. Şimdi şu kaşığı şuraya koyacağım. Hemen bunu bardağımıza döküyoruz. Bu şekilde. Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Hemen aşağıya da hemen videoda 2 dakikalarını durdurup beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.